Ben size kapalıymış he. <laughs> CUPHEAD oynuyoruz. Yahoo. Evet. Yağız CUPHEAD videosu çekmiş. Benim de canım çekmek istedi çünkü neden olmasın. CUPHEAD dizisini izleyenler bilir, oyununu oynuyoruz arkadaşlar. CUPHEAD dizisini üç kere bitirdim çünkü neden olmasın. Evet. Tam üç kere CUPHEAD dizisini bitirdim. Bir zamanlar Inkwell telaffuz nasıl telaffuz edildiği konusunda emin değilim. Tamam mı? Lütfen beni rahat bırak. Inkwell Adası denen büyülü bir yerde CUPHEAD ve Mugman adında iki kardeş var. Bilge Kettle'ın himayesi altında tehlikeden uzak yaşıyor yani. Öyleymiş. Bir gün iki kardeş evden uzaklaştılar ve Bilge Kettle'ın tüm uyarılara rağmen yolu yanlış tarafına geçtiler ve şeytanın kumarhanesine gittiler. Yalnız bir daha kumarhaneye gitmeyin, günahtır. İçeride CUPHEAD ve Mugman kendilerini kumar masasında sürekli kazanırken buldular. Ateşli serseri diye bağırdı kumarhanenin vasıfsız patronu Zar Kral. Aha da şuradaki Zar Kral. Bu adamlar hiç kaybetmiyorlar. Güzel oyun çocuklar diyerek kahkahayla gülen bir şeytan burnucukta bir gülerdi. İki kardeşin nefesi kesildi. Şimdi riskli yükseltmeye ne dersiniz diye sordu pis pis sırıtarak. Bir tur daha kazanın. Kumarhanemdeki tüm ganimetler sizindir dedi şeytan. Ama kaybederseniz ben de ruhlarınıza sahip. Kolay kazanç fikriyle sarhoş olan CUPHEAD başını salladı ve zarları tuttuğu gibi atıverdi. Tehlikeyi sezen Mugman, "CUPHEAD hayır" diye bağırdı fakat artık çok geçti. Çifte bir şeytan elini masaya sertçe vurarak bir kahkaha attı. Kaybettiniz. Kardeşler korkuyla titredi. Şimdi ne diyorduk ha ruhlarınız? Kardeşler canları için yalvardı. Borcumuzu ödemenin başka bir yolu olmalı diye kekeledi Mugman. Evet bayım lütfen diye ekledi CUPHEAD. Hem belki de vardır dedi. Kesik bir sesle. Kesik mi? Kesik bir sesle şeytan. Burada kaçak borçlularımın bir listesi var. Benim için onların ruhlarını toplarsanız belki siz iki fincan kafayla ödeşebilirsiniz.
Hikayeyi az çok anladığım kadarıyla özetleyeyim şimdiye kadar. Bu, bu iki mal kazinoya gitmişler, kumar oynamışlar, şeytanı kaybetmişler ama şeytan da kaybederseniz ruhlarınızı alırım demiş. Bu iki mal da tabii ruhlarını veremeyeceği için başka bir yöntem istemiş. Şeytan da demiş o zaman bana diğer borçlarımın ruhlarını getirin. Şu an öyle olay. Şimdi gidin diye kükreyip iki kardeşi dışarı attı şeytan. Yarın gece yarısına kadar o ruhları toplayın. Yoksa ben sizinkileri toplarım. Cuphead ve Mugman çok korkmuş ve olabildiğince hızlı koşmuşlardı. Hadi Mugman, dedi nefes nefese Cuphead. Bilge Kettle'ı bulmalıyız. O ne yapacağımızı bilir. Ve hikayemiz böylece başlamış oluyor. Artık umarım. Aa, lan. Başıcı nasıl bir belaya soktunuz siz böyle çocuklar? Onun piyano olmak istemediğinizi biliyorum. Ama reddederseniz de of kaderinizi hayal edemiyorum. Şimdi beraber oynamalısınız. Talimatlara uyun. Ve en zor durumlar için hazır olun. Borçlularla karşılaştığınızda çok da dost canlısı olmayacaklar. Aslında korkunç canavarlara dönüş, dönüşeceklerini umuyorum. Bu iksiri alın. Sizi korumaya yardımcı olacak. Sanırım şey ya. Borçlularla savaşacağız herhalde. Onun kazanırsak da onun ruhlarını mı alacağız? E bize şu an değişik bir iksir ver. Ve size hoşunuza gidecek bazı büyüler verecek. Nasıl büyüler? Şimdi yazı masama gidin ve neler yapabileceğinizi görün. Yazın videosunu izlemiştim. Ateş büyüsü mü? Bana ateş büyüsü. Her zorluğa hazırlıklı olmalısınız. Ee, eğitim Z. Okey. İyi, aşağı basarak. İyi. Zıpla. Oğlum Z'ye mi zıplanır? Bu nasıl bir şey? Sos. En sol L harfi yapmışlar. Havadayken hızlıca ileri at. Tamam. Okey. Aşağı indik. Ateş et. Basılı tutarak ateş et. Kilitlen yerdeyken sekiz farklı yöne hedef alabilirsin. Ee, e, e, ateş edemiyor. E, ha? Ha. Hiçbir şey anlamadım. Tamam. Kilitleneceğiz burada. Şöyle tutacağız. Dur, anladım herhalde. He, anladım anladım. Bak şöyle. Benim şu olayı... Dur.
Az çok çözdüm herhalde. Hava havadayken havadayken biz A Z ile atlat. Lan ne oluyor? La dur. Şunu aga ben anlamadım. Bu şekilde yapmak için süper metrenizi süper metre mi? Onda ne? Havadayken zıplama tuşuna ve pembe nesneler yardımıyla at. Dur dur şimdi yapacağım. E olmadı. Heh oldu, bu ne? La dirilt. <laughs> Sadece dirilt yazmış, tuş vermemiş. Tamam, ona da zıplayarak diriltiyoruz ve ikinci ate. A, ne ol? Tamam, süperimiz varmış böyle. Kanlarda harcamak için altın. Okey. Ve bit. Şu pembe şeylerin üzerinden zıplama olayını pek anlamasam da bence yapacağım abi. Dur, bizimkini ateş edeceğim. <laughs> Süper kullanamıyorum evde. Üzdü. Üzdü. Çok üzdü. Aha, evden çıktım. Ben yolda yürüyen normal bir kupayım dostum. Burada bir elma adam var. Hey, zor günler geçirdiğini duydum. Ben de öyleydim. Ya yanlışlıkla geçtim. Zıplar koşar sağa sola dağıtır. Şimdi gezmeyi ve film izlemeyi tercih ediyorum. Ama size yardım edebilirim. Buyurun. Üç altın kez. İşte hayat budur dostum. Şurada bir shop var. Eşya, dükkan. Hoş geldi. Seni diziden hatırlıyorum dostum. Ekstra sağlık, ekstra can ekler. Fakat saldırı gücünüzü biraz az. Yok, saldırı gücü her şeyden önemli. Tamam. Yayılma sekiz. Yani alev hedefinize yakınlaşırsınız. Büyük saldırı yeteneği. Saldırı abi her şeyden önemlidir. Arkadaşlar. Bu oyunda saldırı odaklı. Yeni bir ekipman satın aldınız. Bunları kullanmak için ekipman menüsüne göz atın. Shift. Birinci ateş, ikinci ateş. Yayılma sekiz genel. Bir şey söyleyeyim mi? Ben aslında... Evet tamam. Birinci ateşe takmam iyi oldu. Buradan gidemiyoruz. Bu Z çıktı, okey. Normal ve kolay. Ben normal zorlukta oynarım. Tamam mı? Ben bebek değilim. Tap silah değiştir. Yok. Aa, ne oluyor? Tamam. Tamam.
Allah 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 Allah. Yok, silah değiştir, silah değiştir. Buna uzaktan. Tamam tamam şimdi yapacağım. Silah yüzünden de. Tamam mı? Kırmızılı silah uzaktan vuramıyordu. O yüzden tamam mı? Her şey kontrol altında. Ve hala kırmızılı silah kullanıyorum. Bu arada şu boss barı normalde yok. Boss barı modu yüklediğim için öyle. Ve evet, çok kötü oynadığımın farkındayım. Tamam mı? Çok kötü oynuyorum. Ben de çok kötü oynadığımı biliyorum. Tamam mı dostum? Ben kötü. Okey. Anlaştık mı? He, silahımı da değiştirdim. Normal bir şekilde şöyle şöyle zıplamam gerekiyor normalde ama ben nedense saçma bir şekilde sekiz milyar kez öldüm. Evet, çünkü ben bir mal. Ve hala daha ölmeye devam ediyorum derken ama hala boss barı var yukarı. O lan ne oluyor? Merhaba. Tamam. Şimdi ise bir soğanla savaşıyorum. Üstelik ağlayan bir soğan. Bol bol ağlayan bir soğan. Bu nasıl bir... Abi bir göz damlası bana nasıl hasar verebilir onu anlamadım yalnız. Tekrar başlamıştık. Bu tur kazanacağım. Bir sonraki tur kazanacağımı biliyordum. Silahımı seçtim, hazırdı. Tek yapmam gereken şey X'e basılı tutmakta ama ben yanlışlıkla Z'ye basılı tutuyordum. Bu yüzden oyunu kaybediyorum. Benim sağ. Bazen pembe şeyleri de vurmayı unutuyordum. Umarım çok sıkıntı yaratmaz diye umuyordum. Ve bir anda o çıka geldi. Soğan. Evet, bir soğanla savaşıyor. Soğanla savaşırken silah değiştirebiliyor. İşim kolay. Başka birisiyle savaşabilir miyim ben? Şu an başka birisiyle savaşmak istiyorum. Mesela bu ne? Yaban orman. Ben yaban ormana gitmek istiyorum. Tamam. Yaban ormanda ilerlemeye başlamışım. Karşıma ne çıkacağını bilmiyordum derken Yağız'ın videosundaki yaratıklar çıkmaya başlamıştı. Benim üstüme geliyor, bana saldırmaya çalışıyorlardı. Ama bilmediği bir şeyler vardı. Ben onlardan çok daha güçlü. Hem de çok. İşimi kolay bir şekilde hallediyordum. Ama bir canımın olduğunu yeni fark etmiştim. Sanırım pek o kadar da kolay değil dostum he. Zaten hayattan neyin kolay olmasını beklersin ki? Derken bir anda birisi üst...
Zaman zaman alışacağımı biliyordum. Silah değiştirmeye karar verdim. Böylece direkt uzaktaki yaratıklara da vurabilirdim. Umarım bu iyi bir stratejidir. Yoksa zor. Yolda masum masum ilerlemeye devam ediyordum. Şu ana kadar sadece yapıp tekrar derken kaydın durduğunu fark ettim. Oyunu pencereli yapıp tekrar çıldırmak üzereydim. Kayıt kesilip kesilip duruyordu. Ben de en sonunda tam ekranda oynamaya karar verdim. Yine bu son deneyişim olacaktı. Video uzamıştı. Ve zaten bu kesitleri de birleştirmek iki yıl sürecekti. Şu an gayet güzel ilerliyordum. Hiçbir sıkıntı yoktu. Karşıma çıkan herkesi gebertiyor. Herkesi gebertiyor. Kendimi biraz daha iyi hissediyordum. Sanki bu sefer kazanacakmışım gibi içimde bir his vardı. Ama bir canım kalınca bir anda o his gitti ve